Efendim hoş geldiniz. Bugün ay kültünden etkilenmiş Türkçe adlara bakıyoruz. Bildiğiniz gibi Türk mitolojisinde ay çok güçlü bir figürdür. Çoğu kez güneşle birlikte kutsal sayılmıştır. Bu durum birçok sözcüğe ve insan adına da yansımış tabii. Şimdi size bazılarını sayacağım. Aralarında hala sık kullanılan iyi bildikleriniz de var. Ama çok az duyduğunuz ya da ilk kez duyacağınız adlar da var. Ayas ya da Ayaz, Ayata, Aybars, Aybike, bu Aybüke'den farklı, Ayçin, Ayda, Aydın, Aydilge, Aykut, Aybey, Aykun, Ayra, Aysel, Ayseli, Ayyüce, Ayzın, Ayberk, Ayla, Aylin, Aydoğan, Aylan. Kadın erkek karışık bir şekilde verdim. Ama tınılarından aşağı yukarı anlaşılıyor zaten. Çocuklarına ya da kurdukları markaya, açacakları dükkana isim arayan dostlarınız varsa önerebilirsiniz efendim.